Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz ne? Bu daha doğrusu ilk video. Arkadaşlar, size ilk önce şunu söyleyeyim. Ben arkadaşlar Minecraft oyunları paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, sizin bugün özellikleri anlatacağım. Şu an abonem yok tabii ama olacak. Yorumlara yazabilirsiniz. PUBG falan da oynarım. Yani oyunları yazabilirsiniz, oynayabiliriz. Ve arkadaşlar, bu videoya yani kanalıma bisiklet videoları da atacağım. 5 yaşından beri bisiklet sürüyorum. 7 yaşımdan beri ön teker falan kaldırıyorum. Ön teker nasıl kaldırılır mesela, merdivenden inerken dengede durma falan. Arkadaşlar, bunun hepsini göstereceğim. Ama arkadaşlar, bisiklet videolarını çekerken kask alma. Kaskım var. O kaska kamera falan alacağım arkadaşlar. Ve onları size çok rahat görüntü kalitesini göstererek arkadaşlar göstereceğim. Ve bunları paylaşacağım arkadaşlar. Çok kişi yani ilgileniyordur bisikletle de. Biz şu an böyle bir videoyu başlayalım. Hemen. Şu an ses kalitesini bilmiyorum. Eğer ses kalitesi de alacağım arkadaşlar. Yani mikrofon falan. Ama size önce arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar, burası bir şehir. Nasıl bir şehir? Arkadaşlar, her şeyi anlatacağım. Hemen. Ben bu oyuna yaklaşık bir yıl önce falan başladım arkadaşlar. Neyse, bu benim T yani harfim. Yani ismim harfi, baş harfim. Burası benim odam. Kullanmıyorum bu evi arkadaşlar. Yani göstereceğim, her şeyi anlatacağım. Gördüğünüz gibi burası benim. Neyse. Arkadaşlar, ilk önce şunu göstereyim. Ben burayı bir bayağı bir önce yapmaya çalıştım ve bugün tamam arkadaşlar, tabii o zamanlar bilmiyordum yani nasıl oynayacağım falan diye. Köprüde yapmıştım. <laughs> Şuraya görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Elmas'ta yaptım bilmiyorum ama içi çok güzel olacak. Burası bir otel olacak arkadaşlar. Nereden baksanız bir 320 yani nerede abartmayayım da 50-60 tane oda olacak. Arkadaşlar, hemen şöyle söyleyeyim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, burası benim McDonald's. Tak, açalım kapıları. Şu yiyorsunuz. Buradan servis alıyorsunuz falan da falan. Arkadaşlar, şurayı göstereyim. Burası benim Halis amcamın marketi be. Girelim arkadaşlar içine. Ne diyor? Ürünler elle dokunmayın. Allah Allah. Dokunursam ne olur? Aha da şimdi bunu yiyeceğim. Ya. <laughs> Halis amca ağzımıza edecek. Neyse. Depo. Depomu. Uuu, açmış. Bakalım. Güzel. Depoya da arkadaşlar yiyecekler koymuş. İşte. Bayat da atıyor burada arkadaşlar. Bunlar bitti mi onları koyuyor. Millete de bayat yediriyor. Adam kazık yapıyor. Burada da hesapları falan alıyor. Vay. Şu an Survivor hayatında değilim ama yorumlara yazarsanız Survivor hayatı her şey arkadaşlar. Amacım sadece size göstermek. Burası karakolluk. Burada benim dünyam olduğu için arkadaşlar tabii yapısı yok. Arka sokaklara gibi böyle masa yapmıştım. Şu bilgisayar falan. Neyse, hemen şurayı bir çıkalım. Size çok göstereceğim çok şey var.
Hemen şöyle arkadaşlar. Burası hemen kapılarını açalım. Bildiğiniz hapishaneydi. Demirden yapılmış. Bak burası da aynı. Şunlar tuvalet falan gidermek için. Burada aynı şekilde. Her şeyi göstereyim. Arkadaşlar burada karakolun müdürlüğüyle konuştum. Ve bana şunu dediler. Buraya sadece haftada cumartesi cumartesiye çıkıyorlar. Sadece arkadaş hava almak için. Düşünseniz arkadaşlar ya. Burada kalıyorlar. Tabii bizim cezamız yok ama arkadaşlar suç yapmak da ne bileyim yani boş iş. O yüzden arkadaşlar adam gibi durmak da iyi. Bu dünyadaki ekonomimiz tabii iyi bizim. O yüzden arkadaşlar burası suçlu buraya oturuyor. Polis bey de buraya oturuyor. Ve buradan da konuşuyorlar ve karşı taraftaki yerde arkadaşlar polisler. Arkadaşlar 3-4 polis burada duruyor ve dinleme yapıyorlar ve adamı görüyorlar buradan tabii. Neyse işte gidip çıkalım arkadaşlar buradan bir hemen. Daha göstereceğim çünkü çok şey var. Ding dong ding dong. Şuradan bir çıkalım. Evet. Marketi gösterdik. Orayı burayı gösterdik. Burası bizim sucumuz. Arkadaşlar şu bitmiş olan suları ben aldım. Yalan yok yani. Biz aldık. Çünkü de artıma taktırmadık. Onlara da geleceğiz şimdi. Burası nere? Okuyun arkadaşlar. Pastane. Okuma yazması olanlar için. Burada arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bak yarım yapılıyor böyle. Biraz falan falan. Zil çalıyor. Böyle hazırlıyor. Müşteri geliyor, alıyor. Buraya oturuyor ya da şuraya oturur, ne bileyim işte yiyor. Güzel. Buraya altına yapmışız nedense. Altında bir yer yani. Evet. Burası arkadaşlar garajımız falan. Hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani herkes çok merak ediyordur. Arkadaşlar burada teknelerimiz falan var arkadaşlar. Bugün sel bastığı için tekneler gitmiş. Buraya yatak falan. Burası benim yattığımda televizyona baktığım köşem. Burada bilgisayar ve klavyem var. Burası ne? Çalışma odam. Yani kütüphaneydi, bilgisayarımdı falan falan burada. Bilgisayarım burada normal böyle kitap falan okuma için oturuyorum buraya. Burada tuvalet. Ben hemen göstereyim arkadaşlar tuvaletin yerini. Burası arkadaşlar tuvalet için. Burası da banyo yapmak için. Gerçekten. İyi arkadaşlar burada tek ben geçiyorum zaten. Böyle burayı da merak edenler olmuştur şimdi. Burada mutfağı. Burada yiyeceklerim var arkadaşlar. Bakın besinlerim var. Görüyorsunuz zaten. Neyse hemen gidelim. Burada televizyon izliyorum. Böyle süsler falan koydum. Güzel duruyor o yüzden. Ve giysi odam. Arkadaşlar burada ayakkabılarım falan falan filan. Onlar var. Tişörtü, hırkaydı. Sonra buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten hiç kimse buradan gördüğünüz gibi görmüyor. Hemen burada giyiniyorsunuz ve sonra çıkıyorsunuz.
Şimdi taze göstereceğim o kadar çok şey var ki. Mesela gizli bir yol. Nasıl gizli bir yol? Şöyle bir gizli yol. Evet, şurada hemen kapı girişimiz var. Şöyle hemen akşam da olmuş arkadaşlar. Hemen şöyle güzel bir keyif yapalım. Şöyle bir uyuyalım. Evet. Kay. Gizli yol dediğim yer burası. Bura nereye açılıyor sizce, iyi bilin bakalım. Bazı kişiler bilebilir çünkü sonuçta gösterdim. Yani. Arkadaşlar, tuvalet ve banyo. Aynen. Bura. Odam. Mutfağım. Yani giysi odası. Ayağım neyse bir şey olmaz. Şimdi gösteriyorum nereye çıkıyorum. Ha, nereye? Aha, nereye çıkıyorum arkadaşlar? Kim bilir benim evime çıkıyorum. Arkadaşlar yağmur durdu. Burada güneşleniyorum. Yatıyorum falan. Arkadaşlar da bugün ama herhalde burada güneşlenemeyeceğiz. Bu bizim için çok sıkıntı yapar. Neyse arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Boş konuştum arkadaşlar. Neyse. Hemen şöyle. Arkadaşlar. Şurada bir havuzum var. Burası neyse hemen. Hoppala. Şimdi. Dur, şurayı görmüş olabilirsiniz çünkü hep şurada ekran kaydettiğim için. Burası ne? Burası ok tahtası arkadaşlar. Arkadaşımla biz şimdi arkadaşlar öyle arkadaşım yaptı şimdi tam bitiremedi. Ben de tam bitiremedim diyebilirim. Ama arkadaşlar arkadaşlar ben buradan gözetleyip arkadaşımla falan yapıyorduk. Neyse. Yağmur da bitti ama biraz hava kapalı. Hava kapalı. <laughs> Neyse. Şimdi bu ev ne? Bu evin hemen açıklamasını size uzun uzun anlatayım. Fakirhane. <laughs> Fakirhane derken öyle değil. Şimdi arkadaşlar ben bu evi ilk önce bunu yaptım. Arkadaşımla şey yaptığımızda o zengin oldu, ben de fakir. Mecburen. Bu evi ben yaptım. Arkadaşım zengin olduğu için burada kalıyordu. Ben de fakir olduğum için burada kalıyorum. Topraktan yapılmış bir ev. Normal bir ev. Şöyle duvar falan yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi yaptım. Helal bana. Siz de yoruma yazarsınız artık. Güzel kötü mü diye. Bu ne lan? Ok mu çekeceğim bana? Benim kılıcım yok. Ama istesem alırım.
Ne oldu? Neyse. Buraya havuz falan yapacağım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar yorum yazarsanız ev döşemelerini de göstereceğim. Tek burası değil arkadaşlar, böyle oda yapabilirsiniz. Siz arkadaşlar Survivor modda yapabiliriz arkadaşlar. Neyse. Size çok iyi bir şey göstereceğim. Bazı kişiler diyor ki abi ben de şöyle yapacağım. Stadyum da yapacağım bu arada. Neyse. Ev yapacağım filan da falan. Neyse. Diyenler var. Çünkü bazı Minecraft videoları izliyorum. Ve yorumlarda şunlar bahsediliyor. Ben ev yapacağım ama nasıl ev yapacağım bilmiyorum. Kaç tane diyor. Arkadaşlar önce şöyle güzel bak. Bak arkadaşlar, şöyle bahçeme güzel şey yaptım. Her şeyi göstereceğim. Her şeyi. Güzelce ışığını falan da yaptım. Zincirleme şey yaptım. Şöyle güzel geceleri gözüksün diye. Böyle yapalım. Arkadaşlar yukarıdan aşağı toplam 5 blok. Ve ben bunu iki kat yaptığım için 10 blok. Çok da zor bir şey değil arkadaşlar. Buna merdiven koyup da böyle yapabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar manzarası falan. Hatta burayı açıyorsunuz, balkon. Direkt çok küçük değil ama küçük olmasa da arkadaşlar idare eder ama güzel bir yer. Gerçekten manzarası keyifli ve şurada köy. Arkadaşlar köye gideceğiz elbet. Bu benim birinci videom. Birinci. İkinci videoyu ha, bir şey onu göstermeyi unutmadım tabii ki de. Onu da göstereyim. Burası da arkadaşlar merdivenin altı boş kalıyor diye şöyle bir yer yaptım. Kömürlük arkadaşlar. Buraya ihtiyaçlarımı koyuyorum. Hadi bakalım. Devam edelim. Devam ki. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunları arkadaşlar birleştireceğim. Ve burayı da şehir yapmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar tam bu indiğim yerlerden şehir uzatarak arkadaşlar otele bağlayacağım. Her yere bağlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yapmak istiyorum. Şimdi PUBG'm var arkadaşlar. Video da atabilirim. Oyunlarımız var. Otobüs simülatör bile var yani o derece. Neyse arkadaşlar, ben buraya köprü yapmıştım. Köprü de yandı. Benim de annem var. Yanlışlıkla elektriği bastım, yandı arkadaşlar. Şey koydum, onlar da olmadı arkadaşlar. Otel yaptım mı ya bu arada? Oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan başlamıştım tam böyle ama ta şuradan. Neyse ben hemen şöyle bir gösteriş alanı yapayım. İkinci videomuzda arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bazı kişiler izliyordur inşallah arkadaşlar. Yorumları beğenirseniz arkadaşlar baya bir mutlu olabilirim. Yani mutlu olurum tabi de. Yani yorumları beğenin, yorum atın. Yani diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olsun herkes. Agalar. Görüşürüz.